Yani şu ara fena değil şansım.
Evet. Misafirim İstanbul'dan. Ee, güzel ekranlar almaya çalışacağız. İki gün önce geldi. Gece geç saatte geldiği için görüşemedik. Dün de izinliydim. Yine görüşemedik. Bugün sırf onun için erken saatte geldim. Oturduk biraz sohbet ettik. Haliyle biraz canımız sıkkın. Kafa dağıtmaya geldik. Dağıtırken de inşallah buradan da biraz para alırız. Kaça çıktı en fazla Ahmet abi?
on sekiz bine.
Hadi çarpı dörtte de var güzel bir şey ya.
yediye kadar buldu.
Ah. Denize falan girmedin herhalde Ahmet abi.
Hayır.
Değil mi?
Girmedim, hayır.
Kafa o kadar meşgul ki çünkü. Bu sefer yengeyi getirmemişsin, kendin geldin abi.
Evet, bu sefer öyle oldu.
İnşallah bir dahaki sefere yine beraber gelirsiniz.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim. Bu sefer de işte senin davetin var diye de geldim. Kafa dağıtmak için.
İyi yaptın abi. Burada seni biraz e, resetleyip öyle göndereceğim. Merak etme.
Evet, evet.
Akşam yemeği de birlikte yeriz.
Eyvallah. Sen çekmeden önce iyiydi. Sen çekmeye başladın.
Kötü kötü oldu değil mi? Hep öyledir yani.
Evet yani.
Hep öyledir sen. Ne haber ya? Bu ne? Ne ki o? Senelik izin mi? Yine mi izne gidiyorsun?
Yok, gittim ben. Tabii aradığımızda telefonlarımıza bakmazsanız.
Geliyorum.
Ahmet abiye para kazandırmamız lazım ya.
Ben para kazanmayayım da başka şeyi kazanayım. Boş ver.
Onu zaten kazanırsın abi ya. Ondan yana rahat ol yani.
Benim için normal on altı şapka. Ama sen bunu koyuyorsan yani hani benim hiç denemediklerime mi denesem acaba? Ha. E İşte yani hani hani ama yani
Hadi Ahmet abi şöyle güzel bir ekran, şöyle üç tane jokerli.
dört çok az. Yine de o zaman bir daha dört ben
Bombalar ters yerde açılıyor.
Biraz önce iki tane bomba boşuna gitti zaten yani.
Evet. Kaç iki gitti?
Ona canım sıkıldı yani.
Kadın hiç gelmiyor ya. Ha, sana gelmiyor. O yüzden şey.
Hayır bakayım ona da. Ne, senin ikizin mi? Bu ne, ne, ne formu?
Bülent Bey, ben dört gündür ölüyorum hastalıktan. Şu suratımın haline bir bakın, uçuklarıma falan.
E tamam, şimdi onu neye çevireceğiz biz?
Ben yaptım. İkiye şey, Nur Bey'e siz aradım, cevap vermediniz. Nuri Bey'le konuşup çıktım. Sadece imzanız lazım.
Bak, ver. Şeyle konuştun değil mi?
Tabii ki. Bilgileri var.
Bu tarafa gel de.
Siz telefonlarımıza bakmıyorsunuz.
İki kere aradın Yağmur.
Niye dönmediniz? Ölüyordum o gün.
Ondan sonra ben izin alıp gittiğini söylediler bana. Dedim dinlensin dedim ben.
Ha.
Ondan sonra buradasın zannettim ben de.
Şimdi bunun arkasından çarpılar gelebilse üç, dört, beş o zaman evet.
Yani evet işte o üç dört gelse çok iyi.
Ama evet.
Hep birde bırakıyor işte.
Bugün iki kere aldım mesela. Bir dört bin lira aldım arkasından.
Biraz önce çarpı üçte bıraktı. Onu biraz devam ettirseydi.
Mehmetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun. Bol şanslar.
Şans getir biraz ya.
Gene bombalar oynuyoruz.
İki, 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 ikimizin şansı yok Ahmet abiyle.
Bombalar fena. Aa, bombalar güzeldir. Şimdi bir geçen bir misafirimiz oldu. Bombalar geldi. Bombalardan sonra üç tane scatter geldi. Şey beş tane. doksan bin mi yüz bin mi aldı? Öyle bir şeydi. Bu oyun çok güzel.
Güzel de bize de gelse.
Bak. Tekrar bak çarpı üç oldu.
Tamam ne oldu? Hep küçükler var ama ekranda. Hiçbir şey olmaz ki onlar. Dönüş ne zaman Ahmet abi?
Yarın.
Yarın. En küçükleri yapar tabii çarpı dört. Ben kaçtan başladım? sekiz binden başlamıştık Ahmet abi çekmeye. sekizdi değil mi?
Öyle miydi?
sekizden dörde düşürdük ya.
Bir çılgınlık yapalım mı?
Daha ne çılgınlık yapacağım.
Bet büyütsek.
Zaten büyük bet abi. <clears throat>
Gelirse öyle gelsin. Hiç geleceği de yok ama ha.
Ya hiçbir şey göstermiyor ki yani. Yani şimdi, şunu beşleseydi biraz iyiydi ama işte.
Evet. Şimdi şöyle çift bombalı falan. Ha işte böyle bir şey.
Evet, çift bomba sö söylemenin atması bir oldu abi.
Şimdi bir yukarıdan iki üç çarpı verirse ama buna vermez. Boş sayfaya vermez.
Dur bakalım ya, kısmet belli olmaz.
Yok, vermiyor.
Allah.
Yukarıdan komple düşünce vermiyor da.
Hadi az kaldı Ahmet abi.
Yukarıdan bir sarı bar gelse
Sarı barlar yok ki. Şimdi yeşil, değil mi? Sarılar gidecek şimdi. Var ya de, demenle atması bir oluyor ya. Başka bir şeyler istesene. Üç bomba dedin.
çok çok büyük bir şey istiyorum.
Hadi iki bin lira kaldı ya. Şunu da kazan da ben şey yapayım. Seni makineyle baş başa bırakayım.
Seni kırmayacağım. Şimdi toptan alacağım onu.
Hadi beş tane scatter at ya. At beş tane.
Scatter'ın beşini boş ver, biri gelmiyor abi. Gerçekten çok ilginç ya.
Bir ileri yapmıyor ya.
Sen biraz önce gittin ya, o zaman çok iyileri yaptıydı. Ya bir anda oldu.
Yani ben
Senin gittiğinde beş bin beş yüz falandı. Bir anda on iki bin olduydu.
ya ben gittiğimde sekiz bin daha. sekiz binde döndüm yine sekiz bin oldu.
Hayır.
sekiz binde arada verdiğini oynatmış seni.
Böyle usul usul çaktırmadan alıyor abi.
Evet işte. Veriyormuş gibi yapıp şey gösterip de vermiyor.
Aynen.
Hemen çekiyor yani geri.
Bombalar hep boşa gidiyor.
Hep boşa gidiyor. Acaba üç bomba atmaya mı hazırlık yapıyor?
Bak bu, bu da boşa gitti.
Hmm.
Ortaya da bir bomba geliverseydi
Evet. Ahmet abi ne yapıyorsun ya?
tam kız alıp gelmedi. Gelirse böyle gelsin. Ya her ya merve. Eşimin şansını oynuyorum.
Buradan yengeye selam gönderelim o zaman.
Abi geçen Svilan Svilengrad'da onun şansına oynadım.
Hadi yenge sen de şansını gönder ya.
Onun şansına diye oynadım. Çok dört yüz euro kazandım. Euro makinesiyle oynadım. Bir anda dört yüz euro kazandım. Onun şansına diye koydum parayı. yüz euro ile başladım.
E, dört yüz euro bir şey değil ki abi. Şimdi büyük bir şey kazanmamız lazım bizim.
Abi şimdi şu patlamayan bombalar bize belki bir avantaj sağlayabilir burada. Hadi bakalım. Evet. Biraz daha aşağıda bir, iki patlamayan daha var bak.
Evet.
Onlar da bize bir avantaj daha sağlayabilir.
Bir çanma falan gelse şöyle. Evet ya vallahi yengenin şansına şuraya bak. Hadi.
Aynen öyle. Paramız gitti.
Bir de üçlü bar.
dört yüz lira kalmıştı bak.
Evet evet.
Hadi bir daha ver.
Ah vermedi.
Vermedi.
Ya çarpısını vermiyor ya. Çarpı büyüklerde bir çarpıyı devam ettirse <clears throat> şu betle neler verecek yani.
Abi bu kadar riske oynayıp da bu kadar alamamak.
İşte ne sende vardı zaten ne bende şans ya. Baksana abi.
Bu gene son anda bir şey yapacak. İçimde bir şey var. Abi hiç çarpı vermiyor.
Evet.
Ya burada ne çarpısı verecek ki zaten? Yukarıdan gelen ne olabilir ki?
Ya yukarıda şey yapacak kimse yok ya.
Biraz.
Bize büyük lazım.
Bu arada çok da heyecana gelemiyorum. İki kere de anjiyo oldum yani.
E o zaman niye betini yükselttin bu kadar abi ya?
Aman abi ya işte gitsin gitsin. Ne yapalım? Hadi bir çarpı ver birkaç tane. Hiç umurunda değil. İş işten geçince veriyor çarpılar.
Hmm. Bunlar da çarpı sayılmaz ki, çarpıcık onlar.
Değil değil. Çarpıcık bile değil yani.
He, he.
Evet.
Evet abi, geçmiş olsun abi.
Teşekkür ediyorum.